Fiha. Orada süreli kalacaklar. Ma dametis semavatu vel ard. İşte şimdi burada hoplayacaksınız, zıplayacaksınız. Tam hoplama zıplama zamanı geldi. Evet. Ma dametis semavatu vel ard. Gökler ve yerler, gök ve yerler, gökler ve yer devam ettiği müddetçe orada süreli kalacaklar diyor. İlla ma şa'a rabbuk. Rabbinin dilediği kadar. Yani o gökler ve yer ne kadar devam edecek sorumuza cevap veriyor Allahu Teala. Benim istediğim kadar. O benim dilememe, benim isteğime kalmıştır diyor. O göklerin ve yerlerin devamı, yani ahiretteki göklerin ve yerlerin. Ha. Ahirette de gökler ve yer var ha. Şimdi bunları açıklayacağız burada şimdi. İnne rabbeke, elbette ki senin Rabbin faalun, ziyadesiyle yapar, lima yurid, murad ettiğini, istediğini yerine getiren, derhal yapan senin Rabbindir. Senin Rabbin istediğini yapandır. Böyle diyelim ona, mana daha iyi olur. Şimdi bu ayetten ne çıkıyor baktığımız zaman? Bu ayette cehennemin sonsuz olmadığını, sonlu olduğunu, bir gün insanlar cehennemden çıkacağını ifade ediyor. İşte sizi hoplatan bu. Çünkü biz bu zamana kadar cehennemi sonsuz, cenneti sonsuz biliyorduk. Hayır. Cennetin de cehennemin de sonu var bu ayetler ve bir sonraki de cenneti anlatacak. Ne demektir bu şimdi? Bu biraz ağır bir konu. Tabii bu zamana kadar sizin ezberleriniz benim ezberlerimi de yok etti bu ayet. Çünkü biz de cennet ve cehennemi sonsuz biliyorduk. Öyle öğrenmiştik. Ne zaman ki bu ayetle karşılaştık, bu ayetlerle dedik ki bu bildiklerimiz yanlış. Şimdi sizin bunları kafanızdan atmanız çok zor. Ama ayet oraya geldi. Bu ayet buraya gelmeseydi ben bu vaazı yapmazdım. Ama bana ayet oraya gelince sırayla gidiyoruz. Ben biliyorum cemaatin problem olacağını efendim, ama biz sizin kültürünüzü yükselteceğiz, bilgilerinizi yükselteceğiz. Ben demiyorum, bu konuyu tartışmayın. Tartışmaya sokmayın çünkü ayet bu. Yani nitekim ayet anlatıyoruz. Şimdi önce şunu bileceksiniz. Neyi bileceksiniz? Ahirette de gökler ve yer olacak. Yani ahirette bu dünyada, bu kainatta kurulacak ama bu kainatın kıyametteki kanunları değişecek. Bu kanunlarla olmayacak.
Neye göre söylüyorsun bunu hocam? Gerçi burada var, diyor ki gökler ve yer. Yani ahiretteki gökler ve yer devam ettiği müddetçe onlar cehennemde kalacak. Ama buradaki delilimiz, yani bu ayetten bunu başka bir ayet var mı hocam? Yani bu ayete nasıl böyle yorum getirirsin diye bir soru sorabilirsiniz bana. Bunun sorulacağını bildiğim için soruyorum. O zaman sizi İbrahim Suresinin kırk sekizinci ayetine götüreceğim. O burayı açıklıyor. O burayı açıklıyor. Ne diyor orada? Allahu Teala diyor ki yevme, o gün. O gün ne o gün? Kıyametin koptuğu gün. Hiç tereddüt yok. Tübeddelül erlu gayral erlı. Yeryüzü başka bir yeryüzüne, yer küre başka bir yer küreye dönüşecek. Bak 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 bak. Ayete bak şimdi. Yer küre başka bir yer küreye dönüşecek. Ve semavatu. Gökler de başka göklere dönüşecek. Şimdi bu ayet net bir şekilde bunu açıklıyor. Buyuruyor ki bugünkü kainat sistemi, şu andaki kainat sistemi başka bir kainat sistemine dönüşecek diyor Allah-u Teala. Aniden tik tak. Bütün bu yer küre, bütün sistem bozulacak, darmadağınık olacak, göklerde yıldızlar düşecek, güneş parçalanacak, ay parçalanacak, yeryüzü dağları toz duman olacak diyor Allah-u Teala. Ama o andan sonra hemen derhal ahiret kurulacak. O ahirette de böyle gökler ve yer olacak diyor Allah-u Teala. Muhteşem bir açılım. O ayeti buraya getiriyoruz. O ayet olmadan hiçbir çözüm yapamayız. Hiçbir çözüm yapamayız. İbrahim Suresinin kırk sekizinci ayet. Demek ki bundan şunu anlıyoruz. Şunu bileceksiniz. Ahiret yurdu kurulunca, kıyamet kopunca ahiret yurdunda da böyle gökler ve yer olacak. Bir defa bu bilgiyi kafanıza koymanız lazım. Bu o ayette söyleniyor. Burada da deniyor. Gökler ve yer devam ettiği müddetçe, hangi gökler ve yer? Ahiretteki gökler ve yer. Devam ettiği müddetçe cehennemde kalacak diyor. E cehennem bu dünyada değil. Cehennem o dünyada kurulacak. O dünyada kurulduğuna göre orada gökler ve yer olacak.
Bu bilgide bir defa hiç tereddüdü olmayacak. Bunu tartışamazsınız. Bunu hiç kimse tartışamaz. Ben, ben de tartışamam. Bu ayet. Bunu peygamberimize söylüyor. Yani peygamber de bunu tartışmaz. Ha, bunu anladık şimdi. Fakat burada bir kelime var. Burada. O kırk sekizde yok. Burada diyor ki madame, madame devam ettiği sürece manası. Ha, demek ki devam etmediği bir süre olacak demektir bu. Anladınız değil mi şimdi? Net. Net. Demek ki cehennemin de bir sonu var. Devam ettiği müddetçe diyor. Devam etmediği müddetçe olsa da evet net çıkıyor. Fakat diyorlar, o ahiretteki göklerin ve yerin devamı benim arzuma bağlı. Benim isteğime bağlı. Ne zaman istersem son veririm ona. Aman ya Rabbi. Bütün sistem, bütün bildiklerimiz döküldü ya. Yani beynimizde zelzele oluyor şimdi. Sizin beyninizde zelzele oluyor. Benimkinde oldu kaç sene evvel. Tahmin ediyorum dört beş sene var. Bir deprem geçirdim ben. Hem de öyle yedi onda iki değil. on, on. on üzerinden benim beynim bir deprem geçirdi. Çünkü biz böyle biliyoruz. Sonsuzdur cennet, cehennem sonsuzdur biliyoruz. Ee, bu ayeti ne zaman tefsir ediyordum işte. beş sene oldu, dört sene oldu. Bu kadar yıllardır ben bu ayeti geçerim hiç düşünmedim. Ama ne zaman ki tefsirini yapmaya başladım, böyle didik didik ediyorum kelimeleri. Didik didik edince baktım bir şey çıktı meydana. Acaba ben, ben mi şaşırttım, ne oldu, delilendim mi, çıldırdım mı dedim ya. Bu ne oluyor ya? <laughs> Bir kendimden bir şüphe ettim ya. Anlıyor musun? Ama sonra baktım ki eski alimler de bunu söylemişler. Ha Bayraktar dedim, sen sen sadece sen bulmadın bunu. Bunu, bunu daha evvelden fark etmişler alimler. Fark etmişler de ispat etmekte zorluk çekmişler. Şimdi ben bunun ispatını yapıyorum. Ne dedik? Ne dedik? Cehennem sonludur. İspatını yapacağım. E bu söylüyor, bu ayet söylüyorum diyor. Efendim yetmedi diyebilirsiniz. Yani ben de dedim kendi kendime yani. Hoş. Ben o depremden öyle kolay mı kurtuldum? On depreminden kurtulur mu ya? E şimdi olay şu. O zaman Kur'an-ı Kerim'e bir girdim. Kur'an-ı Kerim'e girince ha öyle ayetler var ki bize bunu açıklıyor. Ne diyor? Mesela bir tanesini alalım şimdi.
Allahu Teala Şura suresinde bir hukuk kuralı koyuyor. Değişmeyen. Asla bugün bile modern hukukta yeri var onun. Allah'ın o ayeti her yerde yaşıyor. Amerika hukukunda da yaşıyor, Anglo-Sakson hukukunda da yaşıyor, yaşıyor da yaşıyor. Dünyanın her tarafında var. Yani Kur'an'dan kaçamazsınız diyorum ben adama. Kaçamazsınız. Bir şekilde Kur'an'ı yaşıyorsunuz. Bir şekilde Hristiyan da olsan, kafir de olsan. Ya diyorlar nasıl olur ya? Diyorum bak size bir hukuk kuralı söyleyeceğim. bin dört yüz sene evvel Kur'an-ı Kerim bunu koydu. Siz bunu kabul ediyor musunuz, etmiyor musunuz hukukta? Ediyorsunuz, bitti işte. Bitti. Kur'an-ı Kerim yaşıyorsunuz ya. İster inan ister inanma. Nedir o? Ve cezâ'u seyyiyetin seyyietun misluha. Bitti. Bu kadar. Ha bu kadar. Ha bu kadar var. Bütün hukukun temel kuralı bu. Ceza hukuku. Ceza hukukunun. Nedir manası? Bir kötülüğe denk bir kötülükle karşılık verilir. Yani adam on gram günah işlemişse on gram ceza vereceksin. Cezada fazlalık olamaz diyor Allahu Teala. Ve birçok ayetinde bunu tekrarlıyor. Onların yaptığı mi, e, amel miktarınca onlara ceza vereceğim diyor. Yani bu ne demektir? Allahu Teala hukukta temel bir kural koydu. Ceza hukukunda en zor iş budur. Hukukun en zor işini Allahu Teala çözüyor burada. Nedir o, o en zor iş? Hangi davranışa, hangi suça, hangi günaha ne kadar ceza verilecek? Bu çok ağır bir, bunu tespit etmek kolay bir olay değil. İşte Allahu Teala diyor ki ne yaparsanız yapın, suça denk ceza vereceksiniz. Ben Allah'ım, ben öyle yapıyorum. Bu dinin temel kuralıdır. Hukukun ve bütün modern hukukun, dünya hukukunun temel kuralı budur. Şimdi bu ayeti alıp geliyoruz buraya. Şura suresindeki bu ayeti çekiyoruz, geriye geliyoruz. Şimdi diyoruz ki bir adam seksen yaşına kadar yaşadı. Tamam, tamam. on beş senesini çıkar, buluğ yaşını çıkar, altmış beş sene. Yani bu adam hayatı boyunca günah işlemişse, hayatı boyunca inkar etmişse, altmış beş sene bu adam süfli bir hayat yaşamış. Hem beyin açısından, hem gönül açısından, hem davranış açısından süfli bir hayat yaşamış. altmış beş sene.
Peki Allahu Teala Şura suresinde suça denk bir ceza derken bu adama nasıl sonsuz ceza verir ki Allahu Teala? Anladınız mı? Dehşet bir şeyden bahsediyorum size. Dehşet. Dünya dinlesin bunu. Dünya, dünya. altmış beş sene suç işlemiş ya Rabbi. Sen Şura suresinde böyle söylüyorsun. Suça denk bir ceza. E altmış beş yıla nasıl sonsuz ceza olur ya Rabbi? İşte bu, bu ayeti buraya getirdiğin zaman demek ki cehennemin de sonu var. Bu bir. Daha bitmedi. İspatımız daha bitmedi. Gidiyoruz Hadid suresini alıp getiriyoruz buraya. İşte onun için ben hocama rahmet okuyorum. Öyle kolay mı? Bana öyle bir hafızlık verdi hocam. Allah rahmet eylesin. Allah onu nur içinde yaratsın. Allah biz onu cennete komşu eylesin. Cennete gideceği kesin de. Bizi işte kapıya kadar belki alırlar. Bizi içeri orada kapıda durur bekleriz belki. Efendim? Şimdi o Hadid suresinin üçüncü ayetini alıp getiriyor buraya. Ne diyor Allah-u Teala? Huvel evvel vel ahiru vel zahiru vel batin. Ayet böyle. Nedir onun manası? Huve o Allah el evvelü evveldir. Allah kendi sıfatlarını söylüyor orada şimdi. Dört tane sıfatını söylüyor. Ben evvelim diyor. Yani evvelim demek ne demek? Kainat yokken ben vardım. Ben evvelim. Benim başlangıcım yoktur. Başlangıcı olan Allah'ın Allah olamaz. Başlangıcı olan bir yerden yaratılmış demektir, doğmuş demektir en azından. E, başlangıcı olan bir varlık Tanrı olamaz. Allah diyor ki benim başlangıcım yoktur. Ben evvelim. Bir. Vel ahiru. Ben sonum. Yani sonsuza kalacak olan benim. E peki cennet ve cehennem varsa ve orada insanlar varsa Allah son olamaz ki. Anladınız mı? Delile bak işte. Delile bak işte. Allah'ın evvelliği ispat oldu çünkü kainat yokken vardı. Peki Allah'ın ahırlığı nasıl belli olacak? Her şey yok olacak. Allah kalacak. İşte o zaman ahırlığı belli olacak, sonluğu belli olacak. İşte size en büyük delillerden biri. İtiraz edilemez bunlar, bunlar. Bunlar dev konular, bunlar dev deliller bunlar. O ayeti getirdik buraya. Gökler ve yer devam ettiği müddetçe cennet cehennem kalır. Çünkü en son ben kalacağım diyor Allah. E siz varsanız cennet ve cehennem en son ben olamam ki.
Ya. Etti iki. Gidiyoruz Rahman suresinden şu ayeti alıp geliyoruz buraya. Bunu her akşam teravihde okuyorum onu size. Onu bir yerde aşırı okudum da bir İngiltere'de bir Arap hoca gelmişti. Ben aşırı okudum. Hoca orayı bir daha oku dedi o ayet. Bir daha oku ayet, üç defa okuttu bana. Küllü şeyin halikun illa vecheh. Her şey yok olacak, bir tek onun zatı kalacak. Bu ayet Kasas suresinin son ayetidir aynı zamanda. Aynı zamanda Rahman suresinde var. Yani her şey helak olacak, yok olacak. Bir tek Allah kalacak. E cennet ve cehennem varsa her şey helak oldu olur mu? Anladınız değil mi? Demek ki bu ayetler diyor ki ha demek ki ahiretteki gökler ve yer de yok olacak. Gideriz şeye, Nebe suresine. Fiha ahkaba diyor. Ahkaba. Orada asırlar boyu kalacaklar diyor. Asırlar boyu. Yani demiyor sonsuza kadar kalacaklar. Ahkaba. Asırlarca, devirlerce kalacaklar o cennet cehennemde de. Ha bir sonu var işte. O, o asırların bir sonu var. Nerede bu? Nebe suresi. Onu da aldık getirdik buraya koyduk. Men amile salihan fela yucza illa misleha. Ve men amile salihan min zekerin ev unsa ve huve mu'minun feulaike yedhulûnel cennete ve lâ yurzakûne fîhâ hisâb. Şimdi kim bir amel işlerse onun misliyle cezalandırılır. Kötü bir amel işlerse. Yani amile seyyiyeten, kim kötü bir amel işlerse ona denk bir ceza ile cezalandırılır. altmış beş yıla sonsuz bir ceza bu ayete ters düşer. Şimdi terledim. Yani bunu ispat etmek, bu depremi durdurmak zor bir olay yani. Şimdi ben bu ayetleri, bütün ayetleri aldım getirdim de benim depremimi, beynimdeki depremi durdurdum. Sizdekini durdurmak öyle kolay mı?
Efendim, ha demek ki şimdi ne anladık bütün bu ayetlerden? Şu çıktı meydana, cehennemin de sonu vardır. İbn Abbas, sahabeden bir kısmı, Ebu Hureyre'nin rivayet ettiği bir hadise göre aynen bu ayetleri Peygamberimiz yorumlamış. Cehennemin de bir gün kapıları kapanacaktır diyor. Cehennemin bir gün kapıları açılacak, boşalacak diyor. Bu rivayetlerde Peygamberimizden geliyor, sahabeden geliyor. Şimdi tabii ki bu söylevler, bu dediğim ayetlerin neticesinde çıkan söylevlerdir. Efendim, şimdi bunu anladınız. Cehennemde sonsuza kadar kalınmayacağını, aksine cehennem daha erken boşalacak, cennet biraz daha uzun kalacak. Şimdi cennetle ilgili olan ayete inelim.